Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere özgü yazın ilk göz ağrı olan Emir bebekten olan fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar Emir bebek Özge Yağız için çok önemli hala ilk hala eden onu ve çok seviyor zaman zaman Emir bebekle de olan fotoğraflarıyla sosyal medyada dikkat çekiyor ne Emiriko bebekten yepyeni fotoğraflar geliyor arkadaşlar büyük hayrancı kitlesi var Özge Yağız'ı çok seviyorlar Dolayısıyla Özge Yağız'ın ailesiyle de herkes çok ilgileniyor ve ailesiyle e, dolayısıyla e, ablasıyla e, sosyal medya üzerinden çok e, sevilen bir o karakterler. Sizler için de en özel karelerini bir araya toplayıp paylaşım ettim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı videomu izlemeyi unutmayın. Sizlere Emir Bebek'ten olan en son görüntüleri paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım videolarımı da beğendiniz. İyi seyirler, hoşça kalın.